Hani böyle hayatınız rutininde giderken bazen bazı şeyleri değiştirmeye karar verirsiniz ya, ben artık böyle yaşamayacağım dersiniz. Bazen bu çok küçük bir şeydir, epilasyona başlamak gibi. Bazen çok büyük bir şeydir, boşanmak gibi. Bu noktada arkadaşlarınız, bugüne kadar yanınızda olan, sizi destekleyen arkadaşlarınız çok garip tepkiler vermeye başlar. Sen çok değiştin. O kim ki sen bizim yerimize ona inanıyorsun. O kim ki sen onu dinliyorsun. Minik minik ya dalga geçmeye başlarlar ya da motivasyonunuzu kırmaya kadar varan konuşmalar yaparlar. Ya da direkt hiç yokmuşsunuz gibi davranmaya başlarlar. Siz de kendinizi ve bu verdiğiniz kararı sorgulamaya başlarsınız. Haklılar mı acaba? Ben mi yanlış yapıyorum? Ben böyle bir dönemden mi geçiyorum onların dedikleri gibi? Bu geçici bir durum mu? Ya da haklılar aslında, kendimi rezil edeceğim. Ben bunları başkalarının onayını almak için mi istedim acaba gerçekten? Bu etrafımda ben de dahil olmak üzere o kadar çok kişinin başına geldi ki. Merhaba, ben İlayda. İlk defa tanışıyorsak hoş geldiniz. Bugünkü videom maalesef yakın zamanda yaşanmış bir olaydan doğdu. Maalesef çok sevdiğim ve yaptığı işe çok güvendiğim birisi yakın zamanda kariyeriyle ilgili yapmak istediği değişiklikleri çocukluk arkadaşlarıyla paylaştı ve ağzını açık bırakan cümleler duydu onlardan. Bu neden oluyor? Biz neden böyle bir şey yaşıyoruz? Bence bunun temel sebebi şu. Uzun zamandır arkadaş olduğumuz kişiler bizi kafalarında bir yere oturtur. Onlar için çok öngörülebilir oluruz ve bu aslında kötü bir şey değil. Mesela bugün gidip bir arkadaşınıza herhangi bir şey söylerseniz onun aşağı yukarı nasıl tepki vereceğini bilirsiniz ve bu iyidir, yani bizi güvende hissettiren bir şeydir. Ama biz kalkıp bizden beklenmeyen bir şey yaptığımızda onların kafalarındaki bize ait imajı sarsıyoruz. İlayda böyle demezdi, İlayda böyle yapmazdı, niye şimdi böyle yapıyor gibi böyle yabancı hissettikleri bir yerden alıyor bunu bazı insanlar, değil mi? İnanamıyorlar ve belki de ihanete uğramış gibi bile hissediyor olabilirler. Onların kafasında kurduğu İlayda'ya, onların kafasında kurduğu Zeynep'e, onların kafasında kurduğu Ozan'a aykırı davranmaya başladık bir anda onlar için. Ama ne var ki bu herkes için geçerli değil. Bütün arkadaşlarınız böyle tepkiler verip sizi aşağı çekmeye çalışmayacak. Kimler sizi aşağı çekmeye çalışırlar biliyor musunuz? Kendisinin de değişebileceğine inanmayanlar. Kendi hayatından mutlu olmayıp bununla ilgili hiçbir şey yapamayacağını ya da yapmayacağını bilenler. Eğer birisi kendi hayatından memnun değilse ve bununla ilgili bir şey yapamayacağını biliyorsa sizin de değişmenizi istemez. Kendisini düşünür, kendi konfor alanını düşünür. Siz değiştiğinizde onun da kendisini sorgulaması gerekeceğini bilir ve bunu yapmak istemez. O yüzden dalga geçmek çok daha kolay gelir bu kişilere. Bunu bildiğimiz kıskançlık gibi de düşünebilirsiniz. Belki o an adını koyamıyor ama sizin kendinizi ve hayatınızı değiştirebilme potansiyeli olan bir kararı vermenizi kıskanıyor içten içe. Çünkü kendisi böyle bir kararı veremiyor ve veremeyecek. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen o kadar garip şeylere kıskanacaklar ki. Siz bir derdinizi anlatacaksınız mesela. Sizin o derde sahip olabilmenizi kıskanacak. Siz diyeceksiniz ki mesela çok çalışıyorum, çok yoruluyorum. Sizin hayatınızın sizi yoracak kadar hareketli olmasını kıskanacak. En acısı da ne biliyor musunuz? Bu kişiler dalga geçerek sadece sizi aşağı çekmiyor, kendilerini de aşağı çekiyorlar ve oraya mahkum ediyorlar. Çünkü bilişsel eğilim dediğimiz bir şey var. İngilizcesi cognitive bias. İnsan beyninin hayatta kalmak ve topluma uyum sağlamak için edindiği kısa Yollar gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunlara hatta düşünce hataları diyenler de vardır. Bu ne, şimdi bir örnek üzerinden anlatayım. Diyelim ki bir şirkette bir muhasebeci olarak çalışıyorsunuz. Aynı şirkette, aynı sizin gibi muhasebeci olarak çalışan bir arkadaşına dediniz ki ben artık bir şeyleri değiştirmek istiyorum. Ben artık daha fazlasını istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Ben bundan sonra muhasebeci değil mali müşavir olmak istiyorum. Kariyerimin bir sonraki aşamasına geçmek istiyorum. Bunun için bir yola çıkacağım, sınavlara hazırlanacağım. Eğer arkadaşınız o anda size dalga geçerse, mesela derse ki uf saçmalama, hayatın boyunca sayılarla mı uğraşacaksın? Ya da mali müşavir olsan müşteriyi nereden bulacaksın? Artık kendisi için de bu kapıyı kapatmış oluyor. Bir kere bu cümleler ağzından çıktı ya sizin için. Artık kendisi de mali müşavir olamayacak. Olmak istemeyecek. Kendisini, kalbini kapattı diyelim o fırsata. Tutarlılık ön yargısı deniyor buna. Consistency bias. Daha önce verdiğimiz kararları çiğnememeye çalışıyor beyin. Daha önce savunduğunuz, savunmuş olduğunuz fikirlerden vazgeçmek istemiyor. Sadece tutarlı olmak adına bir yolu tamamen kapatıyor sizin için. O yüzden hiçbir fikri körü körüne savunmamak, hiçbir fikre bırakmayacak şekilde tutunmamak gerekiyor. Kendinizde de bunu gördüğünüzde fark edin. Öte yandan kendi hayatından mutlu olan arkadaş, kendi potansiyelinin farkında olan arkadaş kimseyi aşağı çekmeye çalışmaz. Aksine eğer birisi kendi hayatıyla, kendi gelişimiyle, kendi olduğu noktayla mutluysa sizi de yükseltmeye çalışır. Sizin mutluluğunuzla mutlu olur. Ve hani iyi gün dostları diye bir şey diyorlar ya, iyi gün dostları. Sadece iyi günümüzde yanımızda olan insanlar. Bence kötü gün dostları diye de bir şey var ve bu daha kötü. Sadece kötü gününüzde sizinleler ama iyi gününüzde mutluluğunuza ortak olamıyorlar. Kötü durumda olan birinin yanında olmak kolay değil mi? İşte kaza geçirmiş, dedesi vefat etmiş. Bu kişinin yanında şükür bile ederler değil mi? Çok üzüldüm ama iyi ki ben yaşamadım bu durumu. Çok şükür benim başıma gelmedi. Bu kişiler mutlu günlerinizde sizinle gülemiyorlar. Siz mutlusunuz diye mutlu olmuyorlar. Sizin başarılarınıza gurur duymuyorlar. Bu daha kötü, daha sinsi. İyi bir arkadaş, kendisiyle ve yoluyla barışık olan arkadaş, kendisi o an iyi olmasa bile, mutlu olmasa bile sizin mutluluğunuzla hala mutlu olabilir. Bizim hayatta hem tutunmamız gereken hem de olmamız gereken kişi tam da bu. Ben böyle anlatıyorum ama bazen biz de birilerinin hikayesinde kötü karakter oluyoruz. Kendimiz için de bunları fark etmemiz çok önemli. Bizim de farkında olarak ya da olmayarak kendi hayatımızda yaşadığımız bir mutsuzluktan dolayı arkadaşlarımızın değişimine tepki göstermememiz çok önemli. Hem kendimiz için hem de arkadaşlarımız için. Bir savunma mekanizmasıyla arkadaşlarımızın fikrine kötü dediğimizde o fikir anında artık bizim için de kötü gelmeye başlayabiliyor. Birisi değişmek istiyorsa ve bu değişim sizden uzaklaşacağı anlamına geliyorsa bırakın gitsin. Sizin arkadaşsız kalacak olmanız onun gelişimini, hayallerine doğru ilerlemesini durdurmak için yeterince iyi bir sebep değil. Merak etmeyin, başka arkadaşlarınız da olur. Kimseyi aşağı çekmeyin. Soru cevap videomda söylemiştim bunu sanırım, emin değilim ama ben bir kadının kendini geliştirme ve yükselme şekliyle asla dalga geçmeyeceğim. Kendisinden sonra gelenlerin yolunu kapatmadığı sürece. Bir de diyelim ki hayatta istediğiniz, yapmak istediğiniz, başlamak istediğiniz bir konuyu arkadaşlarınıza açtınız ve böyle olmaz dediler.
Bu her zaman kıskandıkları ya da kendileri de değişemeyeceklerini bildikleri için mi? Hayır. İyi arkadaşlar her zaman bizi desteklemezler. Bunu da fark etmemiz lazım. Ve biz de iyi bir arkadaşsak her zaman desteklemeyiz. İyi arkadaşlar bazen de yok öyle yapma derler. Ayırt edebilmeniz için birkaç örnek vereceğim şimdi. Bu anıyı daha önce anlatmıştım ama yeri geldi tekrar anlatayım. İçerik üretme fikrimi o zamanki erkek arkadaşıma açtığımda ki en az 7-8 sene öncedir. Demiştim ki ben çok güzel şeyler yapıyorum, çok güzel şeyler öğreniyorum pazarlamayla ilgili. Bunları paylaşmak istiyorum. Ben içerik üretmek istiyorum. Bana demişti ki he sen de işte gidip bulduğun her kapının önünde poz mu vereceksin? İçerik üretmeye dair bütün motivasyonumu kaybetmiştim. Dışarıdan özenti bir şey olmak için çabalayan biri gibi görüneceğim gibi gelmişti o an bana. Ve bir daha ondan ayrılana kadar bunun konusunu bile açmamıştım. Şimdi bu aşağı çeken bir geri bildirim. Keza pazarlama ajansımı ilk kurduğumda bazı arkadaşlarımdan saklamıştım bunu. O iş arkadaşlarım bana çok samimi gelmiyorlardı ve bana çok güven vermiyorlardı. Hepsini engellemiştim hesap açar açmaz. Bir şekilde herhalde bir fake hesaplarının falan önüne düştüm. Benim hesabımı bulmuşlar ve dalga geçmek için ne yapmışlar biliyor musunuz? Bir hesap açmışlar, işte ajans adı yazmışlar bir tane, logo yapmışlar. Hatta takipçi satın almışlar. Sonra benim yanıma gelip bak biz işte sosyal medya üzerine ajans kurduk. Biz artık buradan büyüyeceğiz. Artık buradan iş yapacağız, para kazanacağız diye dalga geçtiler. Benim ajans kurmuş olmamla alay ediyor aklınca. Sonra aynı kişi gelip bana İlayda seninle ben çok zengin olacağız falan gibi şeyler söyledi. Ve bugün bunları yapan kişi hala aynı şirkette çalışıyor. Hala aynı kişilerle aynı dedikoduları yapıyor. Belki hala videolarımı izleyip dalga geçiyordur ama bana bir şey olmuyor ki. Ne yapıyorsa kendine yapıyor. Bense o zamanki versiyonumdan bambaşka biriyim şu anda. Bir de başka arkadaşlarım vardı. Mesela ilk defa konuşmalı bir hikaye paylaştığımda arkadaşım hikayeyi izlemişti ve demişti ki çok hızlı konuşmuşsun, yavaş konuş, sanki arkandan atlı kovalıyor. Mesela bu çok güzel bir geri bildirim. Ya da başka bir arkadaşım, kendisi zaten metin yazarı olan bir arkadaşım, blog yazmaya başladığımda bana işte şapkalı ağlara falan dikkat etmiyorsun, onlara dikkat et demişti. Bu da çok güzel bir geri bildirim. Başka bir arkadaşım şu an her şey çok güzel gidiyor olabilir ama gaza gelip bir anda istifa etme ve bu işini bırakma, önce kendi garantiye al diye akıl vermişti. Bu da çok güzel bir geri bildirim. İyi niyetli bir geri bildirim. İyi niyetli geri bildirimlerle kötü niyetli geri bildirimlerini birbirinden ayırmak çok kolay. Ne yapmak gerekiyor peki? Birinin size karşı iyi niyetli olmadığını fark ettiğinizde artık ona o andan itibaren bir şey anlatmayacaksınız. Keseceksiniz anlatmayı. Ben böyle inanılmaz dramatik çıkışları sevmiyorum insanların hayatından. Büyük bir konuşma yapayım, işte sen şöyle yaptın, ben sana çok kırıldım, o yüzden ben artık arkadaş olmak istemiyorum diyeyim falan. Böyle bir şey yapmıyorum. Bence sizin de yapmanıza gerek yok. Neden bu kadar arabeskleşelim? Ama güvenmediğiniz, iyiliğinizi düşünmediğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlardan yavaş yavaş uzaklaşın. Çünkü kendinize o şansı vermeyi hak ediyorsunuz. Belki kariyer değişikliği yapmak, belki yurt dışına yerleşmek, belki kilo vermek, belki cinsel yöneliminizi açmak, belki giyim şeklinizi değiştirmek, belki diksiyonunuzu geliştirmek. Bu da çok dalga geçilen bir şey olur değil mi? Önceden telaffuz etmediğiniz harfleri telaffuz etmeye başlamak. Bunu yaptığınızda birileri dalga geçebilir. Hiç bir önemi yok. Bu hayat bizim hayatımız. İyisiyle kötüsüyle bu sorumluluk bizde.
Eğer mutlu olacağım bir hayat kurarsam kendime, ki hatırlatmak istiyorum. Bir insanı mutlu yapan şey başarıları, parası, şanı, şöhreti değil, etrafındaki insanlarla kurduğu ilişkiler, eşi, çocukları, arkadaşları, ailesi, bu insanlarla kurduğu ilişkilermiş büyük ölçüde. Eğer mutlu olacağım bir hayat kurarsam mutlu yaşarım. O yüzden eğer bir şeyleri denemek istiyorsanız, bir şeylere başlamak istiyorsanız bunu kendiniz için yapın. Deneyin. Başarısız olsanız bile en azından denedim dersiniz ve içiniz rahat olur. Tekrar başlarsınız. En azından geriye dönüp baktığınızda o zamanki arkadaşlarınız dalga geçti diye bir şeyleri denemekten vazgeçmiş olmazsınız. Çünkü bir gün o zamanki arkadaşlarım olacak belki de bu insanlar sizin için. Arkadaşlarımı kaybederim diye korkmayın. Zaten sizi samimiyetle seven insan size eşlik eder. Gel beraber yapalım der, sizi destekler. Belki o da bir şeylere başlar sizden aldığı motivasyonla. Hedef arkadaşı bulun demiştim. Hatırlıyor musunuz? Hedeflerinize nasıl ulaşırsınız videomda? O videoya ve o videonun shortuna o kadar çok şu yorum geldi ki ben birine söylediğimde olmuyor. Kime neyi söylediğinize dikkat edin. Ben şunu yapmak istiyorum dediğinizde sizi aşağı çeken biri ise evet, hiçbir şey yapamazsınız. Ama sizinle motive olacak. Kendisinin de kendisi için hedefleri olan birine söylerseniz birbirinizi yükselttiğiniz bir arkadaşlığınız olur. Bu arada herkese söylemek zorunda değilsiniz de zaten. Bir şeyleri belli bir aşamaya gelene kadar içinizde tutmak size daha iyi hissettiriyorsa onu yapın. Biz insanlar birbirimizin elinden tutarak yükseliyoruz. Kimse tek başına yapmıyor. Bir sonraki videoda bazı arkadaşlarınızın moralinizi bozmasına izin vermeden denemek istediği şeyleri deneyen bir versiyonunuzla görüşmek üzere.